Herkese selam, ben Ülken. Mutfağıma hoş geldiniz. Beni her nereden izliyorsanız umarım keyfiniz yerindedir. Bugün sizlerle benim de çok sevdiğim scone tarifini paylaşacağım. Pazar kahvaltılarında olur, beş çaylarında olur, inanılmaz güzel oluyor. İngiltere'deyken yemiştim ve çok hoşuma gitmişti. Türkiye'ye geldiğimde de birkaç kez denedim. Sizlerle de paylaşmak istedim tarifi. Biraz benim usulüm <laughs> olacak aslında bu. Yanına da nefis bir orman meyveli reçel yapacağız. Hadi bakalım, hem tarife hem de malzemelere bakalım. Scone için malzemelerimiz: yarım bardaktan bir bardak daha fazla süt, gerekirse biraz ekleyeceğiz. Bir tane büyükçe yumurta, bir paket hamur kabartma tozu, bir paket vanilya. Benim yarımda bir hamur kabartma tozum vardı. Daha doğrusu yarım paketten biraz daha az. Onu da ekleyeceğim. Sıkıntı değil. Tereyağım var. Mutlaka soğuk olmalı. Bir tane limonum var. Çileğim, böğürtlenim, yaban mersinim var ama hiç önemli değil. Dediğim gibi bunlar da istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Damla çikolatam var, toz şekerim var ve beyaz unum var. Malzemelerimiz bu kadar. Tarife orman meyveli reçelimi yaparak başlayacağım. Çünkü onun biraz kaynamasını ve sonrasında da soğumasını istiyorum açıkçası. Öncelikle orman meyveleri derken hani bulabildiğinizi kullanabilirsiniz. Sadece çilekle yapabilirsiniz, böğürtlenle yapabilirsiniz, dutla, karadutla yapabilirsiniz. Her şeyle yapabilirsiniz aslında. Tamamen sizin zevkinize kalmış olan bir şey. Bir tane sos tencerem var. Meyvelerimi iyice yıkayıp süzdüm. Suyunu süzdürdüm daha doğrusu. Çileklerim benim biraz iri, o yüzden ikiye bölüyorum. Ve sos tencereme alıyorum. Bunu yapmak kesinlikle zorunda değilsiniz. Bu tamamen aslında böyle biraz daha scone'u taçlandırmak için yapılan bir şey. Normal bir reçelle de yiyebilirsiniz yapmış olduğumuz. Çileklerimi sos tencereme alıyorum. Küçük olanları bölmedim. Hemen hemen hepsi eşit boyda olsun diye. Böğürtlenlerim var nefis. Onları da direkt sos tenceresine atıyorum. Ve yaban mersinlerim. Yaban mersininden de şöyle hepsinden dolu dolu böyle bir avuç kullandım ama yaban mersinine biraz torpil geçtim. 2 avuç kullandım. Benim burada yaklaşık hemen hemen 2 su bardağı meyvem oldu. 2 su bardağı için ben çok fazla şeker kullanmayacağım. Çünkü açıkçası o orman meyvelerinin buruk tadını seviyorum ben. Şekeri sadece ne için ilave edeceğim? Böyle o aşırı ekşimsi tadı alması için ilave edeceğim. O yüzden şöyle 1, 2, 2,5'tan biraz daha fazla, 3 değil yani. Böyle bir şeker koydum. İçine limon rendesi koyacağım. Çok fazla değil. Şöyle yarım yeterli. Hafif o fresh tadını arttırsın diye bu kadar yeterli benim için. Sonra sonunda da zaten içine de biraz sıkacağız. Ve bunu ocağımın orta ateşli kısmına alıyorum. Ağzını açık bıraktım. Kesinlikle su koymadım. Çünkü meyvelerin kendi suyunu salmasını istiyorum ve o güzel rengin güzelce gözükmesini istiyorum. Çok fazla sulu olursa biraz kaynatabilirsiniz. Böylece çektirirsiniz. Ben de duruma göre bakacağım. Açıkçası bu meyveye göre bile değişiyor. Evet. Güzelce kaynamasını bekleyeceğim. Reçelimiz ocağımızda kaynarken biz de scone'u yapmaya geçelim. Yaklaşık 250 gram kadar un kullanacağım. Biz 2 kişilik bir aileyiz. Yani evde 2 kişiyiz. Dolayısıyla bana çok fazla miktarlar gerekmiyor. Siz bu verdiğim ölçüleri çarpı 2 çarpı 3 yaparak da kullanabilirsiniz. Ben beyaz un kullanıyorum. Ama dilerseniz tabii ki tam buğdayla değiştirebilirsiniz. Hiç denemedim. Nasıl olur bilemiyorum. Yalnız unum da tam yetti. Bu kadar olur. Tam 250, <laughs> yani 254 gram falan geldi. Bu arada tepeleme 15 yemek kaşığı unla yaptım. Şöyle normal bildiğimiz yemek kaşıklarımızla. Bu arada reçelim kaynıyor. Rengi enfes oldu şimdiden. Şöyle iyice karıştıralım biraz daha. Zaten hemen 2-3 dakikada suyunu saldı. Scone aslında tart hamuru gibi yapılıyor. Yani tart hamuru gibi yapılıyor derken soğuk tereyağıyla yapılıyor. Soğuk tereyağı olması çok önemli. Yaklaşık 40 gram tereyağı kullanacağım bunun için. 40 gram yok ülken derseniz, yani gramla ölçemiyorum derseniz yaklaşık böyle 2 yemek kaşığı kadar yapıyor. Ama şu 100 gramlık tereyağlarından alırsanız şöyle ortasından değil de bir tık böyle gerisinden ben alıyorum. Ben de hiç her seferinde tartmıyorum tabii ki. Şöyle onu güzelce karelere ayırıyorum ki elimle daha rahat parçalayabileyim diye. Ve görmüş olduğunuz gibi karelere böldüğüm tereyağını güzelce unumun içine koyuyorum. Tereyağını una güzelce ellerine yedirmeye başlıyorum. Scone'dan bahsedeyim size biraz aslında. İngilizlerin böyle beş çayı var. Cream tea deniyor ona. Scone orada özellikle yapılıyor. Aslında biz hani kahvaltılarda vesaire yapabiliriz diyoruz ama onlar aslında beş çayında tüketiyor bunu. Ve bayağı geleneksel bir tarif. Türkiye'de de son dönemlerde gerçekten inanılmaz popüler oldu. Burada böyle toparlanan bir hamur beklemeyin şu an için. Böyle kum gibi bir un karşınıza çıkacak. Bakıyorum şöyle benim Büyük parçam kalmadı. Evet. Gayet iyi durumda. Şimdi ellerimi temizleyip sıvı malzemelere geçiyorum. Şimdi hamurun ortasına şöyle bir boşluk açıyorum. Yani boşluktan ziyade havuz gibi düşünebilirsiniz. Bu tarife benim bir irice yumurtam var. Onu şöyle içine kırıyorum. Toz şekeri 2 yemek kaşığı kullanacağım. Sıvı malzemeler dedim ama toz şekeri unuttum. Bütün malzemeler diyelim biz ona. Şöyle ilk kaşığım biraz az gelmişti. Scone'un özelliği böyle kurabiye gibi olması değil aslında. Hani kurabiyede bir tatlılık isteriz ya. Öyle bir şey değil. Biz şimdi buna kaymakla, reçelle vesaire eşlik edeceğimiz için bunun böyle aşırı tatlı bir şey olmasına gerek yok. Önemli olan burada hafif o şekerin bize tatlılığını vermesi. Reçelim de bu arada koyulaşmaya başladı. Reçelimin şu anda kıvamı bu. Altını kısıyorum. İyice biraz daha çekmesini istiyorum. Ben de o sırada scone'a devam ediyorum. Şekerimi attım, yumurtamı attım. Şimdi geçiyorum. Vanilya. Bir paket vanilyayı içine ekliyorum. Dediğim gibi benim yarım paket hamur kabartma tozum vardı. Onu da içine ekleyeceğim. Durmasının bir alemi yok. <laughs> Yarım paketten biraz daha azdı hatta. Mutfakta böyle kazalar oluyor. Ve bir tam hamur kabartma tozumu da ekliyorum. Reçelim için limonumu ikiye kesiyorum. Şöyle, çok fazla değil. Bir tatlı kaşığı kadar benim şu anki reçel miktarıma yetecektir. Altını kapatıyorum. Şöyle bir şey daha karıştırıyorum. Soğuması için kenara kaldırıyorum. Şöyle kalsın. Biz scone'umuza devam edelim. Asıl asolistimize devam edelim. Şimdi yavaşça koyduğum malzemeleri karıştırmaya başlıyorum. İlk baştan böyle elinizi daldırmanıza gerek yok. Normal spatula ile da karıştırabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum. Burada yaklaşık 100 ml sütüm var. Klasik su bardağıyla vermeye çalışıyorum ben sıvı ölçülerini. Çünkü bardaktan bardağa çok fark ediyor. Yarım bardaktan bir parmak daha fazla oluyor süt. Şimdi sütümün önce şöyle bir kısmını bırakıyorum. Çünkü neden diyeceksiniz? Scone kurabiye hamuru kadar kalıp kalıp böyle elinize gelen hamur olmuyor. Dolayısıyla biraz daha ele yapışan böyle nasıl diyeyim size, ekmek hamuruna benzer bir hamur oluyor aslında.
Ama undan una da çok farklılık gösteriyor. Dolayısıyla şimdi ben bu sütü normalde tariflerimde bu kadar veriyorum ama belki ekleme yapabilirim. O yüzden onu söyleyeceğim mutlaka. Evet, yavaştan artık elimi işin içine dahil ediyorum. Spatula'nın görevi buraya kadarmış. Güzelce elimle karıştırıyorum ve yoğuruyorum. Hafif kuru oldu. Sütümden biraz daha ilave ediyorum. Bu kadar süt bana yetti. Şöyle bakın, neredeyse bir parmak kadar arttı. Ama bunu başka bir şey için kullanacağız. O yüzden ayırın. Şöyle bakın nasıl bir hamurumuz var. Elime yapışan. Hamurum bu kıvama gelince bitter çikolatamı da, daha doğrusu damla çikolatamı da ekliyorum. Böyle çikolatanın verdiği o güzel zarif tatla orman meyvelerinin ben çok yakıştığını düşünüyorum. Siz de mutlaka bu şekilde deneyin derim. Şöyle bu sefer artık spatulamla iyice damla çikolatalarımı yediriyorum. Streç filmimi aldım. Bunu şimdi dolapta eğer vaktiniz varsa yarım saat dinlendirmeniz sonrasında açma işleminde çok büyük kolaylık sağlıyor. Çünkü tereyağı kendini iyice topluyor, hamur kendini topluyor. Ama yok Ülken, benim fazla vaktim yok derseniz bir 7-8 dakika mutlaka buzlukta dinlendirmenizi tavsiye ederim. Onu da yapmak istemezseniz tabii ki açılıyor. Unu serpersiniz güzelce tezgahınıza, açarsınız. Biraz uğraştırır sizi ama yapılmadık şey de değil, ben de yaptım. Hamurumu güzelce streç filmle sarıyorum. Hiç öyle top falan yapmanıza gerek yok. Burada maksat hamurun dinlenmesi. Güzelce şöyle hava almayacak şekilde kapatıyorum. Ve benimki bir 7-8 dakika buzluğa gidiyor. Tezgahımı almadan önce şöyle bir un serpiyorum. Unun kapağını açık bırakayım. Almam gerekebilir. Evet, hamur iyice toplanmış mesela. Bu önemli bir şey. Benim çalışmamda kolaylık sağlayacak. Şöyle iyice elimle yuvarlak yapıyorum. Ve üstünü güzelce bastırıyorum. Şöyle kenarda kalan unları üstüne koyuyorum. Ki açarken yapışmasın merdane. Zaten bunu böyle incecik açma gibi bir niyetimiz yok. Gayet böyle 1-1,5 santim kalınlığında skonlar elde etmek istiyorum. Güzelce merdanemle açıyorum. Şöyle bir bakıyorum. Her yer eşit kalınlıkta mı? Yaklaşık benim 1 santim gibi oldu.
Evet. Her yer eşit. Şöyle elimle de düzlüyorum iyice. Şöyle güzelce yuvarlaklar çıkartıyorum. Çıkarttığım yuvarlakları dikkatlice tepsime diziyorum. Şöyle size kalanını da göstereyim hatta. Görünüyordur diye tahmin ediyorum. Aralıklı olarak dizmemiz önemli. Çünkü bunlar büyüyüp genişleyecek. Kalan hamurumu tekrar açacağım. Buradan bana bir 3-4 tane daha scone rahat rahat çıkar. Bu sefer artık elimle yapıyorum. Çünkü küçük bir hamur kaldı. Elimle rahatça şekil verebilirim. Şöyle üstünde tezgahtaki unlarımla şöyle unluyorum ki bardağım yapışmasın. Evet, hemen hemen aynı ölçüye geldi. Kesme işlemimi gerçekleştiriyorum. Şöyle kalan sütüm vardı biliyorsunuz. Onu skonlarımın üstüne sürüyorum. Pekala yumurta akı da sürebilirsiniz. Hiç problem değil. Ama süt de güzel bir parlaklık veriyor. Öneririm. Sütümü de sürdüğüm skonlarım şimdi 200 derece fansız ayarda alt üst pişecek güzelce. Skonlarım yaklaşık 12-13 dakika boyunca üzeri hafif kızarıp böyle gevrek gevrek oluncaya kadar fırında pişecek. Sonra da soğutacağız. Skonlarım pişti. Çayım hazır, kaymağım, reçelim hazır. Şimdi skonları çıkartıyorum. Hemen soğutma teline alıyorum. Skonları soğutma teline aldım. Şimdi en zor kısmı yapacağım. Soğumalarını bekleyeceğim. Yaklaşık bir 15 dakika skonlarımın soğuması için bekledim. Şimdi en sevdiğim ana geleceğim ama onun öncesinde tabii ki size bir dokuyu göstermek istiyorum. Şöyle yaklaşayım. Dokumuzun böyle olması gerekiyor. Öncelikle çayımı bir koyayım. Çayımı koydum. Reçelimin kapağını açtım. Kaymağımı da yanıma aldım. Şimdi en güzel kısım. Haydi bakalım. Kaymağımdan şöyle güzelce sürüyorum. Kolay reçelimden.
Şöyle üstüne konduruyorum. Şimdi tatmadan önce şunu söylemek istiyorum. Eğer ki misafirinize servis yapacaksanız bunları böyle bu şekilde kapak gibi kapatıp şöyle servisler yapabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Hem sunum açısından hem lezzet açısından. Ama tam gelmeden önce yapın ki hani bunların ıslaklığı o scone'un gibirliğini bozmasın. Ve beklenen an. Gibir gibir. Kaymak, reçel, mükemmel uyum. Arada çikolata geliyor. Muhteşem. Gerçekten enfes bir lezzet olmuş. Mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Başka tariflerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.